Deli Dumrul adında bir kabadayı bir derenin üstüne köprü yapmış, geçenlerden 33, geçmeyenlerden 40 akçe alarak nam salmıştı. Bir gün Dumrul bu köprünün yakınlarından geçen bir Türkmen obası gördü. Tam o anda obada büyük bir feryat koptu. Türkmen gençlerinden birisi ölmüştü. Buna çok sinirlenen Dumrul küfürler ederek bağırmaya başladı. Bu küfürler ölüm tanrısı olan Aldacı'yaydı. Aldacı karanlıktan gelerek küfürleri yüzünden Deli Dumrul'un canını alacağını bildirdi. Hemen silahına sarılan Dumrul Aldacı'yla yaman bir dövüşe koyuldu. Gözü pek şekilde savaşan Dumrul'un atı Aldacı'nın ona suretini göstermesiyle şaha kalktı ve Dumrul'u düşürdü. Öleceğini anlayan Dumrul Tanrı'ya yalvardı. Tanrı ise kendi yerine başka bir can sunarsa affedileceğini söyledi. O an Dumrul'un anne babası bile yere bakarken karısı çıkıp kendi canını vermek istedi. Tengri Dumrul'u ve karısını bağışlayarak Aldacı'yı tekrar yolladı ve Dumrul yerine canını vermeyen anne babasının canını almasını söyledi.